Sevgili dostlar, yani yine aynı yere balığa geldim. Dört tane oltamı attım. Bir tane de İstanbul oltam var. Onu da attım. Onu şu anda balık hareketliliği var. Onu çekeceğim bakalım ama güzel bir balığa benziyor. Çünkü oltayı bayağı yerinden oynatmış. Evet, ucunda balık var. Hadi bakalım nasıl bir balıkmış. Yani tek başıma olduğum için bakın balık hareketliliğini görüyor musunuz? Oltada çekmesini. Yani bu yaklaşık bir iki kiloluk bir balık diye düşünüyorum. Çünkü oltayı bakın şuradan şuraya suyun içine kadar çekti. Yani tek başıma olduğum için çekerken gösteremeyeceğim. Ama sonunu göstermeye çalışacağım. Evet dostlarımız, balık bu. İstediğim büyüklükte değil ama aynalı sazan. Evet, şimdi biraz daha böyle dışarı doğru çekmeye çalışıyorum. Yani yaklaşık böyle bir kiloya yakın güzel bir balık. Evet şu. Ama bu benim limitlerimin altında. Ben bunu bırakacağım. Bakın yavrum benim. Nasıl da nefes alıyor. Merak etme, bırakacağım seni. İnşallah daha büyük balık tutarsam paylaşacağım. Evet, balığımız bu dostlarım. Aslında fena değil. Başka illerde bence bunu alıkoyarlar ama ben bunu bırakacağım. Daha büyüğünü hedefliyorum. Bunlara da kıyamıyorum nedense. Hadi bakalım git. Oo, <laughs> gidişi gördünüz mü? Sevgili dostlar, benim en büyük oltam olan, ismini Kazulet koyduğum oltamda bir hareket var. Evet, görüyorsunuz. Muhtemelen ucunda balık var. Çekişini görüyor musunuz? Evet. Şimdi bunu çekeceğim. Sonucunu size göstereceğim. Oo maşallah. Gördünüz değil mi? Bir oltamızda daha hareket var. Evet, görüyorsunuz balık nasıl çekiyor. Demin kazuletten bahsediyordum ya. Onu videoyu çekerken maalesef balığı kaçırdım. Tabi o görüntüler elimde yok. Bari bunu kaçırmayayım, hemen çekiyorum. Evet, bu balığım herhalde biraz iyi. Bayağı zorluyor. Çekerken kaçırmadan çekeyim. Aslında balığımız o kadar büyük değil ama otları çekmişiz.
Gördüğünüz gibi. O otlar da ağır geldi bana. Aslında balık fena değil. Demin yakaladığım balığın hemen hemen aynısı. Bunu da bırakacağım.